139 Kazakistanlı askere ve 4 subaya Birleşmiş Milletler madalyası verildi. Ödüller Barışı Koruma Misyonu'nun komutanı ve Gana Cumhuriyeti Ordusu Tümgenerali tarafından kendilerine takdim edildi. Anita Asma ve BM Barış Gücü Hareketlerinden sorumlu Genel Sekreter Yardımcısı Jean-Pierre Lacroix, Kazakistanlı askerin yüksek düzeydeki muharebe eğitimi ve disiplinine hayran kaldılar. Kazakistan Barışı Koruma Birliği'nin Suriye'deki Fuar üssünde bulunduğunu ve Golan Tepelerinde ateşkes rejiminin sağlanması görevlerini yürüttüğünü hatırlatalım. Askeri personel BM üslerinin güvenliğini sağlıyor, savunmasını güçlendiriyor ve yerel halkla etkileşimde bulunuyor. Askerler 11 ayda yaklaşık 200 patlamamış mühimmatı etkisiz hale getirmiştir. Geçtiğimiz Aralık ayında ise BM personelinin hayati tehlike arz eden bir bölgeden tahliyesi sırasında yüksek düzeyde verimlilik ve profesyonel eğitim sergilemiştir.
Атқарып жатқан міндеттеріміз жауапкершілік аймақты патрульдеу.
Kazakistan Barışı Koruma Birliği'nin görevleri sorumluluk bölgesinde devreye gezmek, burada bulunan BM üsleri ve noktalarında görev yapan personelin tahliyesi, ayrıca herhangi bir yaralanma veya hastalık durumunda personelin tıbbi tahliyesidir. Ayrıca sorumluluk alanımız içerisinde patlamamış patlayıcı maddelerin aranması ve bulunan patlayıcı maddelerin imha edilmesi de yaptığımız önemli görevlerden biridir. 11 ay boyunca personelimiz 500'e aşkın benzer görevleri tamamladı.
Жарылғыш заттарды іздеп, табылған жарылғыш заттарды көзін жою болып есептеледі.